Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Barbie bebekleri kıyafet dikim videosu çekiyorum. Öncelikle bize lazım olan eşyaları söyleyeyim. İp, iğne, makas. Barbie bebek ölçüm yapmanız için yanımda, yanınızda olmalı bence. Bir de çorap gerekiyor. Öncelikle çorabınızın şu kısmını, şurasını kesiyoruz. Yani şöyle kalacak çorabınız. Ben hemen kesip geliyorum. Ve arkadaşlar kestiğinizde şöyle kalıyor. Ee, öncelikle böyle, e, bir de bebeğinize ölçüm yapmanız için ölçmeniz gerekiyor. Benim bebeğime e, şu kadar, e, ben elbise yapıyorum. Benim bebeğime şu kadarcık yeter. Hatta boyunu en son kısaltabiliriz. Orada sorun olmaz. Ama benim bebeğime e, şey açısından olabilir. Şu olur. E, elbise yapacağım. Şu kısmını da keseyim. Daha da güzel olsun. Ve şimdi arkadaşlar bunu ters dikin, tamam mı? Bunu dikeceğiz. Ama çorabı tersinden dikerseniz daha güzel olur. Bence tersinden dikin. Ben şimdi hemen dikip geliyorum. Ve arkadaşlar ben dikip giydirdim. Bu şekilde oldu. Bence güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.